İçes Mühendislik Sakarya Evrenköy kavşağında yürütülen metrobüs yolu kavşak düzenlemesi çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Firmanın kullandığı Bobcat S650 nokta dönüşlü yükleyici ile sahadaki çalışmalar kesintisiz sürdürülüyor. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla hayata geçirdiği ve Türkiye'de ikinci olma özelliği taşıyan bu metrobüs projesi 19 kilometrelik hatta yer alan 21 duraktan oluşuyor. Şu anda yanımda hem şirket ortağı hem de aktif olarak operatörlük yapan Muratcan Demir var. Projenin detaylarını sizden dinlemek istiyoruz.
Projemiz Sakarya sınırları içerisinde bulunan Türkiye'de ikincisi yapılan metrobüs çalışmasıdır. Mart ayında başlandı çalışmalara. Yaklaşık tahmini 3 aylık bir süre öngörülüyor çalışmaların bitimiyle alakalı. Şu anki bulunduğumuz güzergahta Karaman Camili yolu üzerinde protokol yolu, aynı zamanda şehirdeki bu yol üzerindeki yoğunluğu, trafik yoğunluğunu azaltarak insanların hızlı ve güvenli bir şekilde seyahatini sağlamak amacıyla yapılan bir proje.
Muratcan Bey, bize biraz da Bobcat S650'nin öne çıkan özelliklerinden bahsedebilir misiniz?
Bobcat S650'nin en büyük özelliklerinden kompakt makine olmasına rağmen işlevselliği, hızlı, ergonomik yapısı, kullandığımız şu anki makinenin üzerindeki ataşmana uyumlu en iyi makine olmasından kaynaklı. Bir diğer özelliği ise bizim için, operatörler için, yani daha doğrusu sahada kullanım amaçlı ergonomik iç yapısı. Operatörler içeride bir ses sonuçta maruz kalıyor. Bu sesi de Bobcat markası olabildiğince minimize ederek bu makineyi bu şekilde kullanıma sunuyor.